Osmanlı tarihinin en sıradışı aşk hikayesini biliyor musunuz? Kanuni Sultan Süleyman ve köle olarak saraya getirilen Hürrem Sultan'ın hikayesi. Hürrem, zekası ve cazibesiyle Kanuni'nin kalbini fethetti. Ancak bu aşk sıradan bir saray ilişkisi değildi. 1534 yılında Kanuni Osmanlı tarihine bir ilkle geçti. Bir padişah cariyesiyle nikahla evlendi. Bu evlilik sadece Hürrem'in saraydaki statüsünü değiştirmekle kalmadı, aynı zamanda Osmanlı'da kadınların saray politikasındaki etkisini de artırdı. Hürrem, zekası ve Kanuni'ye olan sevgisiyle Osmanlı tarihinin en güçlü kadınlarından biri oldu. Bu tarihi olay saray geleneklerini alt üst etti ve Osmanlı'yı efsane bir aşk hikayesiyle tanıştırdı. Daha fazla ilginç tarih hikayesi için takipte kal.